Saatimiz 1.32 ve koromuz yine bize güzel bir türkü söyleyecek.
Evet, yine solo bir türkü dinleyeceğiz.
Öyle mi? Kim
Şimdi solistimiz Yakup Birer gelecek.
solistimiz?
Mızıka çalındı düğün mü sandın? Al beyaz bayrağı gelin mi sandın diye bir türkümüz var.
Gelin mi sandın?
Onun öncesinde bir kanun taksimimiz var.
Mızıka çalındı, düğün mü sandın, al beyaz bayrağı gelin mi sandın?
Yemen'e gideni gelir mi sandın? Dön gel ağam, dön gel. Dayanamıram, uyku gaflet basmış. Uyanamıram, ağam öldüğüne. İnanamıram.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, sağ olun.